Bu ne telaş ey Ramazan, duyamadım ne diyorsun? Bu ne telaş ey Ramazan, duyamadım ne diyorsun? Şu nefsin düzenin bozan, yine geldin gidiyorsun. Şu nefsin düzenin bozan, yine geldin gidiyorsun. Yağmur gibi yağdın bittin, rüzgar gibi değdin bittin. Şu boynumu eğdin bittin, yine geldin gidiyorsun. Şu boynumu eğdin bittin, yine geldin gidiyorsun. Üçtü beşti Kadir geldi, Hamza ile Bedir geldi. Tam yanıma Hızır geldi, sen bıraktın gidiyorsun. Tam yanıma Hızır geldi, sen bıraktın gidiyorsun. Yaprak yaprak koparıldın, kıymet bilmeze darıldın. Ben sarıldım, sen ayrıldın, mahzun ettin gidiyorsun. Ben sarıldım, sen ayrıldın, mahzun ettin gidiyorsun. Bayrama erecek miyiz, bir şerbet içecek miyiz? Bayrama erecek miyiz, bir şerbet içecek miyiz? Yine görüşecek miyiz, yoksa neden gidiyorsun? Yine görüşecek miyiz, yoksa neden gidiyorsun? İllallah Muhammed Resulullah.